Bu gördüğünüz Cebeli Rahme, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hac Arafat'tır diyor. Zamansal ve mekansal ibadet. O zaman da bu mekanda hacı olmak için bulunmak gerekiyor. Şimdi haccı bir parolasını zikredersek nurlara göre Arafat, Müzdelife, Mina, marifetullah, muhabbetullah, lezzeti ruhani. Yani marifetle muhabbeti donanan bir kimse, şuurlanan bir kimse Meş'er-i Haram'da, Cemerat'ta, Mina'da şeytanı lezzeti ruhaniye alarak taşlar yani. Adem Aleyhisselam sebepler alemine atıldığını, emaneti yüklendiğini, halife-i ruh-i zemin olduğunu burada anlıyor. Yani burada mesela bir tane Cenab-ı Hak'tan elma istiyor Adem Aleyhisselam. Sebepler alemine atılmak ne demek? Cebrail Aleyhisselam geliyor, ona bir çekirdek veriyor. Bu ne diyor? Elma istedin sen, evet. Bunu toprağa gömeceksin, bakımlarını yapacaksın. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'a dua edeceksin. Allah sana elmayı bu şekilde verecek diye sebepler alemine atıldığını, halife-i ruh-i zemin olduğunu burada anlıyor Adem Aleyhisselam. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bir kişiye hac sevabı verebilmesi için buraya gelmesine gerek yok. Ama hacı olması için buraya gelmesine gerek var. Burası zamansal ve mekansal bir ibadettir. O zaman da bu mekanda bulunman gerekiyor. Ama hiç buraya gelmeden de hac sevabı verebilir mi? Verebilir. 24. sözde zikredilmiş falan vakitte 2 rekat namaz kılsan hac kadar sevabı var yani.